Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa yüz altmış bir ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa yüz altmış bir cevapları. Tuna Matbaacılık Kırtasiye'den aldığımız okul malzemelerine karşılık kağıt ya da madeni paralar veririz. Bu paralar ürünlerin değer ölçüsüdür. Kağıt ve madeni paralardan hangilerini lira, hangilerini kuruş ile söyleriz? Cevap. Üçüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yüz altmış bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.